Arkadaşlar merhaba. Bugün aşk hayatı ile ilgili bir genel bakım yapalım istedim. İki adet destemiz var. Bu destemizden birini seçip, dilediğinizi seçip hangisini seçmek istiyorsanız falınızı dinleyebilirsiniz. Bakalım aşk hayatı ile ilgili kartlarımız neler söyleyecek. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet, bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Evet, son kartımızı da çekelim. Evet. Kartlarım sanırım görünüyor. Bir sıkıntı yok. Evet. Bu kartımızı seçen arkadaşlarımızla, bu destemizi seçen arkadaşlarımızla ilgili öncelikle bir değnek prensimiz gelmiş. Bu yeni bir başlangıç. Yani aşk hayatına bir birlikteliği olmayan arkadaşlarımızla ilgili yeni bir başlangıç. Bakın hazırlanmış gayet güzel bir başlangıç var. Veya bir birlikteliği olan arkadaşlarımızla ilgili güzel bir memnuniyetli devam eden bir ilişkileri var görünüyor. Şu an gayet iyi giden bir birliktelik devam ediyor. Yani bir sıkıntı gözükmüyor. Olmayan, yani bir arkadaşlığı olmayan, bir birlikteliği olmayan arkadaşlarla da ilgili yeni bir başlangıç durumu söz konusu olabilir. Hatta burada bir bayanın yardımı var. Yani bir bayan tarafından size bir destek söz konusu. Bu evli olan çiftler olsun veya yeni birlikteliği olan kişilerle ilgili kupa kraliçemiz gelmiş. Burada size yardımcı olacak, destek olacak. Bu sizin çevrenizde olur, anneniz olur, kardeşiniz olur, arkadaşınız olur. Bu size destek verecek, güzel bir birliktelikte olacak kişiler için destek olacak kişiler var etrafında. Burada bakın araba gelmiş. Araba sizin bu aşk hayatınızla ilgili artık gücün sizde olduğunu gösteriyor. Otoritenin artık bir düzene sokmuşsunuz. Yani hayatınızı bir düzene soktuğunuzu, aşk hayatınızda güzel, güzel düzenli bir birliktelik olacağını, gücün sizde olacağını, otoritenin ve bir güzel, hani güzel bir ilişki yaşayacağınızı, güzel bir başlangıç yaparak veya devam eden ilişkinizdeki sıkıntıları, oluşmuş olan problemleri atlatacağınızı ve gayet güzel yolunda gidecek. Hani araba denir ya, yoluna girmiş ve çok güzel şekilde devam ediyor. Devam edecek. Burada size destek olacak, yani size tavsiyelerde bulunacak büyükleriniz var. Bu bir erkek ve işte ne bileyim babanız, bir yakınınız, çalıştığınız iş yerinizdeki bir birliktelik olabilir. Onunla ilgili orada üst yönetim olan kişilerin bir destekleyici bir size tavsiyeleri olacak. Sizi yönlendirecekler. Bu konuda size destek verecekler ve bunlarla ilgili size haberler gelecek. Yani bu yapılan, size tavsiye edilen şeylerle ilgili, ilişkinizle ilgili veya işte düşündüğünüz bu aşk hayatınızla ilgili gelişmeler olarak size haberler gelecek. Çok güzel, mutlu, hızlı haberleriniz var. Siz burada biraz böyle şey kalmışsınız, yani ikilemde kalmışsınız gibi böyle bir tereddüdünüz var. Aslında hani bu tereddüde gerek yok. Yani kartların tümüne baktığınız zaman başlangıçtan şu ana kadarki kısımda gayet güzel. Yani bu tereddüdünüze, bu kendinizi kısıtlamanıza, bakın kılıç ikili gelmiş. Kendinizi kısıtlamanıza hiç gerek yok. Gayet güzel bir birliktelik olacak veya devam eden birlikteliğinizde sıkıntılarınızı, yaşamış olduğunuz bazı ufak tefek pürüzlerinizi atlatacağınız gösteriyor. Ve bakın son kartımızda da zaten bu sonuç kartımız bizim. Kılıç ası. Kılıç ası mükemmel, çok güzel. Yani size harika geleceğinizle ilgili olsun, bu aşk hayatınızdaki yeni bir birliktelik de olsun. Çok güzel, çok olumlu. Yani sonuç kartınız da çok güzel geldi. Kılıç ası. Hiç bu şu anki oluşmuş olan problemleri veya sıkıntıları, herhangi bir şeyi bu kadar kafanıza takmayın. Her şey düzelecek. Her şey yoluna girecek. Eğer bir ayrılma durumunuz olmuştur, bir şu anki bir ara vermişsinizdir. Bununla ilgili şeyler yoluna girecek gösteriyor. Kılıç asımız çok güzel, çok mutlu, çok olumlu gelişmelerin olacağını gösteren bir kart. Bu desteği seçen arkadaşlarımızla ilgili aşk kartı bu şekilde çıktı. Ben de elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Şimdi ikinci destemizde bu destemizi seçen arkadaşlarla ilgili kartlarımızda bakalım neler gelecek. İki kart birden geldi. Evet.
Evet. İkinci kartımızı seçen, ikinci destemizi seçen arkadaşlarımızla ilgili bakın şu an çok güzel bir tılsım kartı, para kartı onlu gelmiş. Burada bir sevinç var, mutluluk var. Yani şu anki hayatınızda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yani aşk hayatınızda herhangi bir durumla sıkıntılı bir durum söz konusu değil. Hatta yeni bir birlikteliği olan arkadaşlar olabilir bu kartta da. Ama bakın arkasından değnek beşli geliyor. Yani bu şu anki durumunuzda değil ama daha sonrasında biraz böyle bir mücadele etmeniz gerekebilir. Evli olan arkadaşlar veya birlikteliği olan arkadaşlar da bu durumla ilgili biraz aranızda bazı problemler çıkabilir. Mücadele etmeniz gerekebilir. Ama bunları konuşun, anlaşın, paylaşın. Birbirinizle konuştuğunuz zaman bu sıkıntıları atlatacağınız görünüyor. Yeni bir birliktelik düşünen kişilerde de belki açılma, hani karşıdaki kişiye açılmada bir mücadele içinde olabilir. Kendi içinde bir savaş veriyor olabilir. Hani konuşsam mı konuşmasam bazı çekinceleri var. Ama bakın para dörtlü gelmiş. Burada da zaten sahiplenme duygusu var. Yani burada siz birlikteliği olan arkadaşlarımızla ilgili bir sahiplenme durumu söz konusu. Yeni birlikteliği olan kişilerde de yine aynı dediğim gibi bir sahiplenme. Yani onu sahipleneceksiniz, birbirinizi sahipleneceksiniz. Aranızdaki iletişim, aranızdaki bakın denge kartımız gelmiş. Yani aranızdaki frekans tutacak. Problemlerinizde sıkıntı kalmayacak evli olan arkadaşlarımızda. Oluşan bu mücadele ettiğiniz bazı sıkıntılarınızla ilgili bu dengeyi sizin kurmanız gerekiyor. Yani bu dengeyi kurduğunuz zaman kazanç, bakın hem para hem dünya kartı gelmiş. Yani bu aranızdaki ilişkiyle ilgili dengeleri kurabilirsiniz. Yani belki hep ben merkezci düşünüyorsunuz ama onu değil de böyle ortak veya partneriniz o şekilde düşünüyorsa bunu konuşarak bu tek ben değil ama biz olarak düşündüğünüz zaman para prensi ve dünya. Dünya kartı zaten çok güzel. Yani bununla ilgili çok güzel gelişmelerin olacağını, sıkıntılarınızı atlatacağınızı gösteren bir kartlar devamı geliyor. Ama dediğim gibi bu aşk hayatınızdaki aslında diğer kartta da olsun, bu kartta da olsun, aşk hayatımızda bazı şeyleri hep biz belirliyoruz. Yani davranışlarımız, hareketlerimiz birazcık böyle hani duygusal bir boşluk yaşadığımız zaman birbirimizin üzerinde böyle hani o veya onu suçlayıcı bir şey değil de bir olarak düşünürseniz bu sıkıntıları atlatacağınızı dünya kartı da zaten gösteriyor. Bakalım sonuç kartımızda ne geliyor? Evet, sonuç kartınızda da zaten değnek ikilisi gelmiş. Bu ilişkinizle ilgili devam eden problemlerinizi veya sıkıntılarınızı atlatacağınızı, hayata daha farklı, daha güzel bir şekilde bakacağınızı gösteriyor. Dediğim gibi bu sizin bakış açınıza bağlı. Eğer bunu düzeltmek istiyorsanız veya yeni bir birliktelikte bir denge kurmak istiyorsanız her şey size bağlı. Bu konu hakkında kendi sezgisel güçlerinizi dinleyin. Kendi içinizdeki sesinizi dinleyin. Bu size çok yardımcı olacaktır. Onun için diğer destede seçen arkadaşlar için de söyleyeyim. Siz ikinci destedeki arkadaşlar için de söyleyeyim. Kendinize güvenin. Kendi iç sezgisel güçlerinize güvenin. Kalbinizi dinleyin. Elbette bütün sorunların, bütün sıkıntıların üstesinden geleceğinize inanıyorum. Ben haftalık bakımlara da başlayacağım ama önce bir dediğim gibi aşk hayatını önce bir yapmak istedim. Bir genel bakım yapmak istedim. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok, çok teşekkürler.